I find a way to block it. I go la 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 la.
Creative Design'den herkese iyi günler arkadaşlar. Yeni bir Photoshop dersiyle daha beraberiz. Bugün 3 boyutlu yazı nasıl yapılır onu göstereceğim. Tabi Cinema 4D indirmek isteyen arkadaşlar kanalımda bulabilir Cinema 4D indirme linkini. Şimdi dersimize başlayalım. Yukarı taraflarda dosya sekmesi var. Buna bir kere tıklıyoruz ve yeni diyoruz. Genişlik 1280'e, yükseklik 720 olarak ayarlıyoruz. Tamam dediğimizde boş bir sayfa çıkıyor önümüze. Şuradan kilidini kaldırıyoruz tabi bunun. Şöyle CTRL Z yapayım bir daha. Şurada kilit var arkadaşlar. Bunu kaldırıyorum. Şimdi yazı yapacağız tabi biz. Modelleme değil. İlk başta yazı nasıl yapılır onu göstereceğim. Şu sol araç sekmesinde T işareti var. Veya kısa olarak T, klavyenizde T'ye basarak da yapabilirsiniz. Şimdi adımızı yazıyoruz. Evet, Creative yazdım ben. Şöyle ortalıyorum. Evet, ortaladım. Şimdi şunun üstüne basıyorum ve tamamlamış olduk. Şimdi tabi siz bunun rengini mavi de yapabilirsiniz veya şöyle yapalım, biz de mavi yapalım. Çünkü arkadaşlara göstermek için. Şimdi mavi yaptık. Siz tabi başka renkte yapabilirsiniz. Şu sağ tarafta katmanlar sekmesinde Creative yani yazı fontumuzun üstüne geliyoruz. Pardon. CTRL J diyoruz arkadaşlar. Ve kopyalıyor bunu. Şimdi şu sol tarafta taşıma aracı var veya kısa yol olarak V'yi kullanabilirsiniz. Buna tıklıyoruz. Ben aşağı yapacağım çünkü aşağı doğru böyle kaymış bir şekilde olacak. Aşağı sağ yapıyorum. Tekrar CTRL J yapıyorum. Aşağı sağ, tekrar CTRL J, aşağı sağ, CTRL J, aşağı sağ, böyle yaparak 3 boyutlu yazınız ortaya çıkıyor. Ben biraz hızlı yaptım. Bir tane daha yapalım. Evet, oldu. Şimdi şu sağ tarafta üsttekine bir kere tıklıyoruz. Bir de alttakine shift'e basılı tutarak basıyoruz. Hepsini seçiyoruz. Ve CTRL E yaparak hepsini bir toplamış oluyoruz. Güzel bir yazı oldu. 3 boyutlu yazımız zaten ortaya çıktı. Hepsini yaptıktan sonra bunu bannerlarınızda veya tasarımlarınızda kullanabilirsiniz. Güzel bir yazı stili. Bu videoyu like atmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.